Selamünaleyküm dostlar. Ben Salman Yücel, kanalıma hoş geldiniz. Yaklaşık bir haftadır video yapmıyorum. Bugün hava zaten belli. Aşırı bir sis var. Kötü bir hava var. Yeğenim Abdullah Yücel gelmiş.
En büyük seyircisi.
<laughs> En büyük izleyicilerimden biri. Birinci, şu an birinci. <laughs> Kuşla hiç alakası olmadığı halde telefonun videolarında, YouTube şeylerinde hep güvercin var şu an. <laughs> Şimdi bu gelmiş, buna nasıl bir kuş uçurmayayım? Bir tane kuş. Kara kirli, dumanlı kirli. Bugün bunu bir epeydir de uçurmuyorum. Yaklaşık 1,5 hafta oldu. 1,5 haftadır da kuş uçurduğum yoktur. Sadece iş olsun. Havada kuş iş olsun, havada kuş olsun. Bir şey yapacağı da yok yani, o kadar umutlu olmayalım. Yeni başladıydı. Ondan beri de daha uçurmuyorum. 2 gün 3 gün oluyor. 2-3 gündür de daha hiç uçurmadım. Ben kafama şapkamı almayı unutmuşum ya. 2-3 gündür bunu hiç 2-3 gündür diyorum ya. 1,5 haftadır uçurmadım daha. 1,5 haftadır yeni uçuracağım. Şöyle iki buğday atayım. Arkadaşlar, abone sayımız bu sıralar biraz yavaşladı. Videoyu izleyen arkadaşlar lütfen birkaç abone, beğeni yaparsanız sevinirim. Benim sopam neredeydi? Abone olmayı unutmayalım. Haydi ben babaş. Gerçi bu havada uçurmak biraz mantıksız da. Haydi oğlum. Sisli bir hava. Kuşun kanatları birazdan ıslak gelecek. Çünkü bu havada kuş uçurduğumuz zaman kanatları ıslanıyor. Sis direkt kanatlara yapışıyor. Yağmur gibi değil. Yağmur olduğu zaman kanatların üzerinden akıp gidiyor yağmur ama bu kanatların içine kadar işliyor sis. Hayvanı ağırlaştırıyor. Kanat çalıştırmasını zorlaştırıyor. Kuşa hata yaptırıyor. Zaten kuşumuz yeni bir tek aldığımız kuş olduğu için kendini daha tamamlamadı. Omuzları güçlenmedi. Bakalım. İzleyelim, görelim inşallah. Evet dostlar. Yaklaşık bir 5-10 dakika kuşu havalandırdık ama kuşun hiç uçası yoktur havadan dolayı. Şöyle iştahlı bir uçum yapmıyor. Sadece dolanıyor, yukarıda patlıyor. Bu şekilde uçuyor. Ama Abdullah'ın bir şeyi var. <laughs> Yeğenin. Kuşlara diyor böyle ağırlık taksanız da diyor daha çok güçlenmez mi kuşlar diyor uçarken diyor. <laughs> Olur mu diyorsun Abdullah yani? Ayağına mı daha kanatlarına mı?
Ayağına.
Ayağına. <laughs>
10'ar gramdan ondan sonra
10 gram 20 gram ayağına ağırlık takalım. Antrenman yapsın.
Değil.
Müskülasyon yapsınlar.
Yapsın.
<laughs> Güzel yok o da iyi bir düşünce. Ne kuşlarda o işlemez yani. Kuşlar kanadında bir eksik bile olsa, kuyruğunda bir eksik bile olsa kuş kendini iyi hissetmediği bir gün bile olsa oynamaz. Kalmış ki ağırlıkla oynayacak. Puh. Neyse şunun altına kuş açalım da. Şey ya, puslu havada kuş uçması iyi de. Gel. Gelme. Gökler. Aa, patla demem bak. Yeter ki kuşları görsün. İner bu, uçmaz. Bugün hiçbir oyun yapacağını ben sanmıyorum kuşun. Zaten tam böyle oturmuş bir kuş değil. Daha omuzları falan güçlenmedi. Gök yavrular. İki Sivas bir 10 binlik. Çok açtın apoş kuşu. Keşke orayı açmasaydın.
Çok he?
Vay. <laughs> Çünkü mesela bu uçan kuş onu bozar. Gerçi geldi iner şimdi bu da. Haydi bakalım sen in. Şimdi bu yeni uçan kuş olduğu için, tek aldığımız yeni bir kuş olduğu için altına azar azar kuş açıyoruz. 2 ile 3 ile 1 ile mesela o şekilde başlıyoruz. Çok kuş açtığın zaman bazı kuşlar var kuşa dayanamıyor. Dayanamadığı zaman gelip iniyor. Ya bu gerçi öyle inecek bir kuş değil de, çabuk bir inecek kuş değil ama daha şeyini bitirmedi yani, oyununu bitirmedi. Hava fişeğini tam şey etmedi. Daha tam da teke alınmış gibi de değil. Çünkü hava şartları, bu zamandaki hava şartları kuş uçurmaya elverişli değil. Şimdi bu havada, şu sisli havada bile insanın çalışası gelmiyor ya.
Sıvatası yok.
He, sıvatası bile yok. İnşaatta bile çalışasımız yok yani şu havalarda. Kuş da aynı öyle insan gibi. Bence. Hava güzel olacak ki güneşli böyle rüzgarsız. Kendi iştahıyla uçacak. Kendi isteğiyle oynayacak. Bu şekilde biraz zor. Kuştan hiçbir şekilde verim alamayız yani.
Sağa sola bakak kimi de. Aklımıza geliyor.
He canım, Allah esirgesin. O komutan var ya komutan. <laughs> Komutan nereden geleceği belli olmuyor. Kuşları patlatıyor. Bu tarafa gel ama. Şimdi kuşun altında kuşların pistin yanında sen oldu değil mi kuş? Yerine oynamaz. Hoppa. Oo, kanatları ıslanmış görüyor musun? Fıy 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 diyor bak. Kanatları fıy fıy diyor.
Perda yapa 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 indi maşallah subhanallah. Aferin sana. Kanatlar ıslandı. İşte bu sis kuşu en çok yoruyor. Yoran şey rüzgar, sis kuşu yoruyor, aşırı yoruyor.
Peki antrenman bu havada yapılması lazım.
Antrenman bu havada yapılmaz. Bu havada yaptırdığın antrenman yaptırmak istediğin kuş gider. Bakma sen, her kuş böyle şey etmeyebilir ama bu havada yaptırdığımız antrenman verdiğimiz kuşlar atmaca götürür, şahin götürür. Hiç acımaz. Geçen abi burada tam ben şu kapının şuradayım. Atmaca şuradan bir geldi, şahin bir geldi tam bunların üzerine. Beni görmedi galiba. Beni sonradan fark etti. Kafamın üstünden geri yükseldi gitti şahin. Ayağı sarı sarı bir şey, ayaklar böyle sarı sarımsı bir şahindi. Gel mi? Gel.
Alo. Aleykümselam.
Yiyin bakayım haydi. Anca bunları kışın yerde besleyeceğiz. İnşallah havalar düzeldiği zaman, şu kış bir geçeydi de. Kış geçtiği zaman burada uçuracağımız yavrular var. Bu yeni inen dumanlı kirli. Burada bir tane kuş kalmış galiba. Fıy fıy yapıp duruyor. Gel oğlum gel. Gel. Gel bakayım hadi. Gel. Bunları anca o zaman uçururuz ya. Bu zaman da kuş uçurmak iyi değil. Yavaş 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 yavaş. Yağmur yağmadı ama yerler tüm ıslak, otlar tüm ıslak. Havada şahinler, atmacalar cırıt atıyor. Vallahi cırıt atıyorlar. Şu yavruları ayıracağım artık. Bunlar yeme düştü. Annesi babasından ayırmam lazım. Sivaslı dedenin bir çift daha yavrusunu alayım. Sonra dişiyi başka bir erkeğe vuracağım. Birinci aya doğru. Allah nasip ederse. Karşı taraftaki dumanlıları, bu şimdi uçurduğumun kardeşleri. Onları eşe attım. Yavru alırsak hem o kuşu yavruya kusturmuş olacağız. Erkeği. Dişiyi uçurmuyorum zaten. Hiç uçurmadım. Geç oğlum. Geç kızım hadi. 10 binlikler, bozlar. Alaların babası anası. Bunların da bugün bir yem su takviyelerini yapacağım.
Dişiler, damızlık dişiler ve burada bir çift, iki çifte yavrular var. Alalar ve dumanlı yavrular. Bunlar var. Bunlar da inşallah yavruları buradan alacağım. Diğer uçum kümesine koyacağım. Bakalım alın. Biraz iş var. Aha bir misafir daha geldi. Halil geldi. Gel bakayım Halil, sen de gel. Halil. Hayırdır inşallah, çantalı mantalı.
Ne yapayım ya? Evden kaçtım ya.
Evden mi kaçtın? <laughs> İyi ki kocaya kaçmadın.
Vallahi yok kocam oldu. Tövbe. Varmış kocam sen.
<laughs> Aleykümselam.
Nasıl?
İyiyim, sen nasılsın? Kahve mi getirdin yoksa?
Allah şükür. Ya kahve getirdim ya buraya.
Vay işin rast gelsin vallahi, sağ olasın.
Bardağımız eksik ha. İki tane getirdim, sen varsın ya.
Bardak var, sorun yok. Ya bak orada bardak var.
Nasılsın? Nasılsın?
Sorun yok.
İyisin?
Elhamdülillah, sen sormalı.
Şükür vallahi az bir şey uçurdum, uçtular ya.
Bu havada kuş uçmuyor ya. Ha şimdi ben mesela şu dumanlı kirliyi kaldırdım.
He? 20 dakika uçmadı. Doğru, haklısın.
15-20 dakikada anca benimki uçtu uçmadı hayvan.
Ya 15-20 dakika.
Kanatları ıslandı indi.
Ya doğru doğru.
Kanatları ıslandı. Ondan dolayı fazla şey demedim yani. Uçurmak. Şimdi bir de bu havada uçurduğun zaman sisli hava biliyor musun? Atmaca
Atmaca da bırakmıyor sağ olsun.
gökten hiç affetmiyor.
He?
Hiç affetmiyor.
Ya ben sana diyeyim mi? 3 tane geldi daldı. Bir tanesi düştü dedim, yakaladı galiba şeyi. Yarasanın kızını ballıya da daldı. Ballı da indi aşağı dedim gitti onlar ama 2 saat sonra geri geldiler.
Ha iyi bari.
Hiçbir şey yapmamışlar.
Hiçbirini alamadı yani. Ha ürküttü onları.
Hiçbirini almamış.
Şey nasıl? Yarasanın kızı nasıl şimdi?
Başladı başladı.
Başladı mı? Onu uçurma bence ya.
Başladı yavaş yavaş. He?
Bekle yani. Bekle bence. Yazık kaptırırsın. Ben sana söyleyeyim.
Ama uçurmadım mı da şişiyorlar ya sana ya.
Hiç elleme. Tamam şimdi de yazın antrenmanını verirsin. Bak kanadını değiştirdikten sonra kuş hiç uçmam dedi mi?
Uçmam yok, uçuyor.
Uçmuyor. Yani öyle bir hemen kalkıyor, gidiyor, uçuyor, geliyor yani.
Uçuyor. Hemen kalkıyoruz. Ha.
Saatini doldurmasa bile mesela yatık bir kuş olmuyor yani.
Ha, doğru doğru. Doğru.
Ben yerine olsam o kuşu bekletirim. Bekletirim. Ha yazın belki kızar mızar, o başka bir şey. O zaman da eşe atarsın.
Yaşat.
Yani yaz derken yani bahara doğru eşe atarsın.
Ha.
O şekilde bir denersin. Bence daha güzel olur yani. Şimdi o kuştan bulursun desem yalan olur.
Ha.
Bulaman yani. Aynı kuştan bulaman. Bak hayvan hiç diğer kuşların gibi mesela kendini bozmadı.
Yok yok. Yok yok, bozmadı yok.
Hiç bozmadı bak. Ne güzel istediğin zaman kaldırıyorsun, uçuruyorsun.
Ya bozmadı.
Bak kaç aydır yatıyor hayvan ya.
Bozmadı sen.
İşte kanat değiştirdi. Bitti mi kanatları?
Kanatlar bitti canım ya.
Tamam bak.
15 gün oldu. Biteli 15 gün oldu.
Oo. Yani
Oynuyor. Hedefe geliyor, oynuyor, gidiyor.
iyi.
Başladı.
Alçalttı mı?
Az bir şey alçalttı. Az bir şey.
Kaç metrede alıyor mesela?
Ha.
5-6?
5-6 var ya.
O iyi canım. Daha yeni o şimdi omuzlarını güçlendirdikten sonra daha aşağıdan alır yani.
5-6 var. 6. Hmm.
3 metreye falan düşürür.
Bir de ballı var işte şeyin Umut'un, Umut Ağa kardeşimizin verdiği ballı var.
Ha.
O da başladı. O bir atmacı daldıydı. Ondan sonra bir yüktü. Kanatlarını değiştirdi. Yeniden başladı. Sinekte oynuyor.
Maşallah. Ala? Ala kanat değiştiriyor daha.
Allah Allah dedi abi. Bir şey yok onda.
Ala kanat değiştiriyor değil mi?
Ha. Onu uçurmuyorum, onu kaldırmıyorum.
He, uçurma uçurma.
Ama kardeşinde daha da götleme yok ya. Uçuruyor ama yok yok götleme yok.
Allah Allah.
Yok.
Olsun bir şey olmaz kardeşinden ha. Bak benim alaları göstereyim gel.
Maşallah maşallah.
Oo, bunlar daha kara çıkmış. Bunlar şey bak.
Dur. Şu yukarıdaki biraz daha şey duman şey ala. Şu aşağıdakinin kanadı şeylerinde hafif morluk var. Seninkindeki mi?
Bunlar hep yavru değil mi? Bu senin yavrusu.
Yok, burada 4 tane yavrum var ya. Şuradaki yavruları buraya aldım.
Ha.
Eke dişilerin yanına aldım. Yer yiyordu. Yeme düştüler. Babayı anneyi sıkıştırıyordu. Bir de anneleri öldü öbür şu dumanların anneleri öldü. Onun için buraya aldım.
He, geçen gün gördüm ya. Hayırdır bu?
Hı hı.
Ne?
Vallahi kendi kendine öldü hayvan ya. Dur.
Geçen gün ben de şeye verdim.
Durduk yere öldü yani.
Banyoya şey yaptım kuşları. Sirke koydum. Bir tanesi girdi çıktı. 10 dakika sürmedi gitti.
Allah Allah.
Sirkeden mi bilmiyorum da öbürlerinde bir şey yok. Acaba elma sirkesi ya öldü.
Elma sirkesi koyuyorsun değil mi? Az az koyuyorsun. Elma sirkesinden ölmez. Bir şey olmaz da demek ki kuşun bir şey olmuş yani.
Ya bir şey vardı.
Kalan yavrular bunlar. <laughs> 4 tane yavru kaldı o kadar yavrudan.
Ya bırakmıyor abi.
Vallahi felaket.
3-4 tane geçen geldi ya. Bir şey yok.
Kudüs'te 15 tane yavru vardı. Kudüs'te şu an 3 tane kalmış.
He gördüm geçen.
3 tane mi diyor? 2 tane mi diyor? Öyle bir şey kaldı diyor. Düşünsene adamda hiçbir şey kalmadı ya.
O zaman damızlığa attı ya kuşları. Bir şey yumurtaya attı.
O şimdiden eşe atmış ha. Ya ben biraz daha bekleyeceğim eşe. 12. ayın sonu 1. ayın başları işte o zamanlar eşe atarım. Bir 15-20 günde öyle geçer. Hayvanların tekrardan kendine ısınması şeyi. Efendime söyleyeyim. Ondan sonra işte 1. ayın içinde yumurta yavru yumurta yaparlar. Bilmem ne yaparlar. Bahara yavrular hazır olur yani. Vallahi nasip ederse. Bahara yavrular hazır olurlar. Bunların hiç çıkası yok herhalde. Gel Boz gel. Epeydir dışarı çıkmıyorsunuz. Gel mam gel. Gel. Gel kızım gel. Gel. Kuşları çıkarmaya korkuyorum ya. Yere geliyor Şahin ya. Vallahi.
Ya ben sana dedim mesela Gökdoğan benim de şey yuvaya daldı ya.
Yerden yere saldırıyor.
Yuvaya daldı.
Şimdi ben damızlıkları kolay kolay dışarı çıkarmam yani de ama işte böyle çoktandır da çıkmıyor hayvanlar.
Yuvaya daldı ve çıktı diyor ya.
Bir kanat açmaları falan iyi oluyor hayvanların.
Benim Gökdoğan yuvanın içine girdi çıktı ya.
Bak dumanlı çıktı. Bunun eşi öldü la. Bunun eşi öldü. Şu bir tane gök bir dişim var. Yavru kızsın. O da oyuna o taklayı falan çevirdi. Oynatayım da bakayım iyi bir şey çıkarsa ona eşitmeyi düşünüyorum.
Ne diyor ne diyor ne diyor kirli Umut.
He.
Sen diyor pişleri diyor çoğalt diyor. Sana bundan sonra da devletten diye şey yok, destek yok diyor.
<laughs> Devlet desteği kesiyor yani.
Kesiyor. Ondan sonra geçen gene şey yaptı. Devlet zor durumda diyor.
He.
Ballar başladı diyor. Yok dedim artık. Ekemeler var daha bitti ya.
He?
Yok işte damızlıklar var yeter.
Yeter lan, ne yapacaksın? Kahven soğudu la. Harlem sağ olsun kahve getirmiş dostlar.
Allah.
Salman üşümüş diye kahve getirmiş.
Sağ olasın Allah razı olsun.
He. Kahvemizi de içtik soğukta. İyi oldu, ısındık biraz.
Allah azıcık kendimize gerek ya.
Kuş uçuramıyor.
Kuş uçuramıyor.
Vallahi biraz önce kaldırdım. Bir 15 dakika hayvan oynadı oynadı. Hiçbir şey yapamadı. Havada patladı birkaç defa. Geldi taklasını vura vura döne döne yerine indi. İndi ki kanatları ıslanmış zaten. Sis direkt yapışıyor kanatlara.
Yok ya, 15 dakika 20 dakika uçmadı bile kuşlar ya.
Ha, sis direkt yapışıyor kanatlara. Uçurmaya gerek yoktur şimdi. Kuşu yemleyeceksin, şeyde duracak. Hiç gereği yok. Damızlıkları dışarı çıkarttık bugün şeylerle beraber. Ama sen çıkma oğlum. Sakın ha. Damızlıkları ve iki tane ala yavrular, bunlar da bugün kendiliğinden dışarı çıktı dostlar. Şimdi kuşları yerine alayım. Halim şöyle geçecek de bunlar. O tarafa girecekler de var ya. Onlar da girsin. Hadi bak. Hadi geç. Hadi. Sopayı da kırdık arkadaş. <laughs> Hadi. Hadi bakalım. Hadi geç. Kuşumuzun hepsi bu. Kaç tane lan? Hiç saymam biliyor musun? Öyle aşırı saymam yani. Öyle fazla kuş sayma falan alışkanlığım yok.
20'ye yakın kuş var ya.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28 tane.
28 tane kuş var ya.
28 tane kuş var. Ya 28 bunların hepsi tabii ki içinde yavrular da var. Damızlıklar da var yani. Haydi bakalım yerinize, haydi yerinize, haydi.
Hepsi yerini biliyor ya.
Haydi yerinize, haydi. Kızım gel. Aman, aman kızım benim, aman kızım gel. Gel. Polis dişim gel. <laughs> Canını yerim senin, erkeğini yediler. Cingenler yedi bunun erkeğini lan.
Bu muydu hastalanan kafayı şeyden?
Yok o öldü işte, senin o hastalanan geçenki o dişi öldü. O ben izindeyken şey yumurta felci olmuştu ya.
Şey. He. Aha.
Ha, o öldü işte geçen. Hadi hadi geç. Hadi. Herkes yerine, herkes yerine. Ha, yavrular ya tarafa gitti, erkekler bu tarafa. Damızlıkları bu tarafa geçirelim. Ha, yavrular ne güzel kendi yerlerine geçtiler. Şimdi damızlıklar da yerine girsin. Karnı tok, uçamaz, imkanı yok zaten. Hadi. Hadi. Şimdi sıkıntı ne biliyor musun? Şu ala yavruları içeri tıkmak.
Aha, onlar doğru.
<laughs> Dur bakalım inşallah kendiliğinden girerse. Haydi la.
Girdi.
Hadi la. Aferin vallahi, ilk defa çıktı, ilk defa girdi. Aferin sana, akıllı kuşsun. Bunların bazıları kanat sesi iyi oluyor, bazılarınki de yumuşak oluyor.
Hı.
Şimdi ben şeydekinin benim burada aldırdığım, atmacaya aldırdığım vardı ya, onun kanat sesi çok güzeldi. Şeydekiler, Rezan'dakiler biraz kanadı yumuşaktı yani. Tam böyle Ankara kuşu kanat sesindeydi. Yani Sivas kuşu mu değildi yani, öyle bir Sivas kuşu mu kanadı sesi yoktu yani. Hadi bakalım, hadi. Geç. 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 Bu senin yerin orada değil, seni ben biliyorum. Geç.
Yavaş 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 yavaş. Hadi geç. Geç. Sen niye oraya zorluyorsun ki? Sen niye oraya zorluyorsun ki? Hadi oğlum. Hadi geç. Geç. Hadi kızım. Hadi kızım. Dede uçamıyor ki lan. Hadi dede. Ha, ala da girdi vallahi, aferin sana. Ama dede bir de takla atıyor dede. Kanadını açamıyor, bir de takla atıyor. Hadi dede. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi. Ay dur ben buna şey diyeyim. Eline atayım artık. Dostlar cümleten selamünaleyküm. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olun. Beğenirseniz sevinirim. Görüşmek üzere. Selamünaleyküm cümleten.
Dede dede.